Sitemkarım, düştü başım önüme. Ne kadar yakınım ölüme bilsen inanmazsın. Yaşımdan mıdır yoksa ellerimden mi? Yaşlandığımı anlaman çok sürer mi? Seninmiş bu dünya, ben senin dünyanı sevmek için geldim. Sürgün etti şehrim, kötüden iyi de değilim. İçtim, içtim, uyudum kalktım içtim. Pandemiden bezdim. Her gün aynı, bazen dünden de beter günüm. Kimsin, sen kimsin bana veriyorsun hüküm? Dünyanın bütün yükü omuzumdaymış gibi. Değil ama öyle gibi. Sitemkarım, düştü başım önüme. Ne kadar yakınım ölüme bilsen inanmazsın. Yaşımdan mıdır yoksa ellerimden mi? Yaşlandığımı anlaman çok sürer mi? Yapma, yorma, her şey olacağına varacak. Gün gelecek yüz gülecek, gün gelecek yüz gülecek. Yapma, yorma, her şey olacağına varacak. Gün gelecek yüz gülecek, gün gelecek yüz gülecek. Öyle bıktım kendimden, daha güzelim sessizken. Tanırsın insanlığı insan olabildiysen. Ağlayacak mısın ardımdan ya kaçmak istesem korkumdan? Zaten huzuru yok, üstüme gelme bu yoklukta. Zaten huzuru yok, arasam bana vakti yok. Sigaram geceyi avutuyor, üşüdüm geceler acımıyor. Bu gece şişenin dibi kayıp, ne yaptım ne ettim her şey ayıp. Ben insan olmaktan usandım, kendimden öte her şeyi sayıp. Gördüm, gezdim, neydim, kimdim? Yanıldım eyvah, yanıldım eyvah. Gördüm, gezdim, neydim, kimdim? Yenildim eyvah, yenildim eyvah. Sitemkarım, düştü başım önüme. Ne kadar yakınım ölüme bilsen inanmazsın. Yaşımdan mıdır yoksa ellerimden mi? Yaşlandığımı anlaman çok sürer mi? Yapma, yorma, her şey olacağına varacak. Gün gelecek yüz gülecek, gün gelecek yüz gülecek. Yapma, yorma, her şey olacağına varacak.